iki bin yirmi iki tayfam selamlar. Evet evet açık ve net. Videonun isminde belli olduğu gibi elli saat birlikte çalışmaya var mısın? Çok açık ve net soruyorum. Bu bir kamp tayfam. Açık ve net. Bu kanaldan yedi gün sekiz gün boyunca ara tatil bitene kadar bildirimler gelecek. Aşağıdaki Telegram adresine her sabah bildirimler atılacak. Instagram'a her gün paylaşımlar yapılacak. Yani her neredeysen bizzat orada olacağız biz. Seni bırakmayacağız. Ama elli saati doldurmak istiyorum. Ayın on üçünde Cumartesi günü yine tam yedi saatlik canlı yayınla yeniden karşında olacağım. Eğer kamp çok sağlam giderse, bu tamamen size bağlı ki eğer giderse ben haftaya ayın yirmisine bir yedi saatin daha sözünü veririm. Sadece yedide on dört saat direkt oradan geliyor bile. Aradaki bütün boşları doldurmak sana bağlı tayfam. Günlük ortalama artık bir zahmet, e bir zahmet Kasım kırılma noktası olmasın istiyorsak yediden aşağı lütfen düşme. Toplamda dokuz gün var çalışabileceğimiz ara tatil kampı için söylüyorum bunu. yedi kere dokuz altmış üç. Ben bu kadar istemiyorum senden. Günlük ortalama bunu ister sekize düşür, ister yedi civarında kal ama lütfen elli saatten aşağı düşme. Hashtag'imiz şu. elli saat birlikte çalışıyoruz. Hiç öyle şunu deme. Yani hocam beni çok yorar ben falan. Biyolojik olarak. Hani bu dönemlerde psikolojik olarak eğer çok zorlandığın şeyler varsa tabii ki de bu kampa katılma. Sağlığın bizim için her şeyden önemli. Hem biyolojik sağlığın hem ruh sağlığın. Ama diğer tarafa dönüyorum. Hocam ben hazırım diyorsan elli saat birlikte çalışmaya başlıyoruz. Eğer bu sağlam ilerlerse ben de ara ara ekstra canlı yayınlar, ekstra YouTube'da mini birlikte çalışma etütleri yaparım senin için. Anlaştık mı tayfam? O zaman yorumları bekliyorum. Hiç sağa sola bakma. Senlik bu sen. Tam senlik bu. Sağa sola gitme, bekliyorum burada. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Yorumlarda kal.